Boya M1 Pro ile beraber bir incelemeye hoş geldiniz. Ben Sercan, umarım keyifler yerindedir. Bugün biraz podcast konuşacağız, mikrofonu inceleyeceğiz ve bu işe ilk adımını atanlar için birkaç önemli noktaya değineceğiz. Şu anda sesimi M1 Pro'dan duyduğunuzu belirtmek istiyorum öncelikle. İçerik üreticisiniz ya da bu işlere bir yerlerden başlamak istiyorsunuz. Sesli ya da görüntülü ya da her ikisiyle birlikte anlatacaklarınız var. Belki öğretecekleriniz var sizi izleyenlere, dinleyenlere. Hangi mikrofon ile işe başlayabilirim? Bu işte kendimi geliştirirken en ekonomik başlangıç modeli mikrofon hangisi olur? Ya da mikrofonsuz bu işi çözebiliyor muyum? En hızlı pratik bu işimi nasıl çözebilirim diye düşünüyor olabilirsiniz. Yanımda Boya'nın M1 Pro modeli var. Sesimi de bundan duyduğunuzu söylemiştim. Telefon, fotoğraf makinesi, bilgisayar gibi cihazlarımızın hepsine birden uyumlu. Detaylarını anlatmak istiyorum biraz. Biraz fikir vermek istiyorum, bilgi vermek istiyorum. Öyle hemen kutuyu açıp kaçmak olmaz diye düşünüyorum. Hoş geldiniz. Bir podcast üretmek istiyorsunuz. Videolu ya da sesli fark etmez. Genel olarak içerik diyebiliriz biz buna. Bunlar günlük haberde olabilir tabii. Profesyonel olduğunuz alanda öğretecekleriniz de olabilir. Mizah içerikli bir program da yapmak isteyebilirsiniz ya da gündemi kendi tarzınızda yorumlamak isteyebilirsiniz. Her türlü içerik üretimi olur. Burada en önemli şey dinleyicinin sizi net duyabilmesi, sözcüklerinizi anlayabilmesi ve yayınınıza daha iyi bir şekilde odaklanabilmesi. Buradaki amacımız sesin karşıya pürüzsüz bir şekilde iletilmesi. Hedefimiz ise işi ekonomik bir şekilde çözmek. Bunlar iki ana başlığımız. Burada podcast neydi diye hemen soracak olursak, podcastler bir programın internette bulabileceğiniz bölümleri oluyor. Orijinal ses ve görüntü kayıtlarından oluşuyor. Radyo programından, ders eğitimlerine, videolu içeriklerden performans veya başka bir etkinliğin daha önceden kaydedilmiş bölümleri olabiliyor. Bu bilgiyi de kenara aldık. Diyelim aklınızda güzel, yaratıcı, bilgi verici, eğlendirici ya da düşündürücü içerikleriniz var. Belki yavaş yavaş oluşan ya da zamanla oluşacağını tahmin ettiğiniz bir kitleniz de var. Artık geriye kalan o içeriği üretmek, periyodik ve seri bir şekilde üretmek. Ses kaydetmenin tabii ki pek çok yolu var. Bir podcast kaydederken telefonunuzla beraber işte kutudan çıkan mikrofonlu kulaklıktan telefonun kendi mikrofonla, harici ses kaydedicisinden normal bir solist mikrofonla ya da daha büyük kondenser bu kayıt mikrofonlarına pek çok seçenek var. Ama bizim için gerekli ve pratik olan böyle bir mikrofon. Yani şu anda yakamda göremediğiniz siyah olduğu için bir mikrofon. Neden? Çünkü bir haberin hızlıca gelişen bir sohbetin, önemli bir kişiyle yapacağınız bir röportajın, gündemin ani değişimiyle oluşturacağınız haberin ya da teknik bir bilgi vermek için hazırlayacağınız içeriğin bir anda gelişebileceğini her zaman düşünmelisiniz. Yani büyük ekipmanları kurmak, onların gerektirdiği diğer cihazları birbirine bağlamak yapacağınız işte haberden daha önemli hale geldiğinde ve daha çok zaman aldığında maalesef bu işi pratik bir şekilde çözmemiz gerekiyor. O yüzden de tak hemen yakamıza kablonun ucunu bağla telefona ya da kameraya, iş bitsin gibi düşünebiliriz. Az önce belirttiğim gibi sesimi bu mikrofon üzerinden duyuyorsunuz. Böyle bir mikrofonla ister Kameranıza bağlayabilirsiniz, telefonunuza bağlayabilirsiniz, bilgisayarınıza bağlayıp örneğin bir Zoom gibi bir program ile görüşme yapmak durumunda kalsanız da ya da hepsinden geçtim, anlık hemen kamerayı bağlayayım ve sesimi o anda kaydedeyim diye düşündüğünüzde hepsini bir arada kullanabileceğiniz, üzerindeki switchler sayesinde onları da anlatacağım bir mikrofon. Şimdi kutunun içinde ne çıkıyor diye bir bakmak istiyorum. Bütün aparatlar nedir ne değildir. Kutumuz burada. Kutumuzla beraber içinde çıkanlar. Diğer modellerinde de olduğu gibi bir deri çantamız var. Onun dışında mikrofonumuzun kendisi var. Burada normal kamera ve akıllı telefonlar, akıllı cihazlar için kullanacağımız bir switch var. Burada yüksek sesle ilgili kullanım yapacağımızda yüksek ses kaynağının yanındaysak -10 0 desibel switch'imiz var. Burada kulaklık çıkışımız var. Daha büyük cihazlara bağlamak için mikser gibi, amfi gibi cihazlara bağlamak için bir adaptörümüz var. Bunu da tabii ki mikrofonumuzun şu kısmına takıp iş bitiyor. Yakamıza takacağımız bir klipsimiz var ve beraber takacağımız süngerimiz var. Burada da kullanım kılavuzumuz var. Burada da yedek bir tane LR44 pilimiz var. Ama bundan önceki modelde M1 Pro değil de M1 olarak geçen bir model vardı. Mesela M1 ile en bariz farklılıkları bunda bir kulaklık çıkışı olması, sesinizi anlık duyabileceğiniz için sesinizi monitör etme şansınız oluyor. İşte yüksek gelmiş, alçak gelmiş, işte ona göre sesinizi ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin karşılıklı bir podcast kaydı yapıyorsunuz. Kulaklık takmanız durumunda karşı tarafın da sesini duyabiliyorsunuz. Yoksa kulaklık çıkışı olmayan bir cihaza sadece bu mikrofonu takarsak sesimizi göndeririz ama karşıdan gelen seste duyma şansımız olmaz. Bu işi de ortadan kaldırmış oluyor bu avantaj. Üzerindeki mikrofon Omnidirectional Condenser olarak geçen bir tip olduğu için, yani omni mikrofon çevresindeki bütün sesleri alıyor demek. Bu da sesi daha güçlü ve daha verimli aldığını gösteriyor. O yüzden de burada oluşacak bütün konuşma seslerini de gayet rahat ve net, şık bir şekilde kayıt cihazımıza, işte muhtemelen de telefonumuza alabiliyoruz ya da kameramıza alabiliyoruz. Bunun yanında üzerinde bir desibel switch'i var. Bunun sayesinde kayıt yaptığımız ortamda çok yüksek ses varsa, bunun örneğini birazdan canlı olarak bakacağız. -10 desibele alıp sinyal gücümüzü düşürebiliyoruz. Enstrüman çalarken, yüksek sesli konuşurken, gürültülü bir ortamda kayıt yapıyorsak eğer bu oldukça avantajlı. Duruma göre de seçebiliyoruz bunu, yüksek alçak olsun diye. Tabi üzerinde gelen yaka switch'i ile bilgisayarımızı kullandığımız masanın da üzerine koymayacağımız için işte klavye tıkırtılarında herhangi bir problem olmayacak şekilde sesimizi kaydedebiliyoruz. Şimdi hemen onun küçük bir örneğini verelim isterseniz. Merhaba, ben Sercan. Şu anda hem yazıyorum hem de konuşuyorum. Burada bir takım tabii ki sesle ilgili tabii ki tıkırtılar gelebilir. Hiç ses almaması mümkün değil ama olabildiğince kendi sesimize odaklandığı için de bir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu mikrofonu birkaç farklı zorlu ortamda deneyelim isterseniz. Bir de tam performansına bakalım. Yani böyle tek mikrofonumuz var ama bunu en zorlu koşullarda nasıl kullanabiliriz? Dışarı çıkalım.
Telefonla kayıt programı var. Kabloyu telefona takıyorum. 6 metrelik bir kablo olduğu için şu şekilde paketten çıktığı gibi ayarladım. Şu anda hala sesimi kameradan duyuyorsunuz. Kameradan gelen ses bu şekilde. Şimdi sesimi kaydetmeye başlıyorum.
1, 2, 3, 4. Evet, şu anda sesimi Boya M1 Pro'dan duyuyorsunuz. Bunu telefonuma takıyorum. Şu anda 0 desibel ayarda ve tabii ki smartphone, yani akıllı cihaz modunda. Bunu cebime koyuyorum. Dışarıda bakın köpek avlaması var. Şimdi daha gürültülü bir ortamdasınız ya da gürültülü bir ortam atmosferi yaratalım isterseniz. Çim biçme makinesi var yanında. Bir çim biçme makinesi, bir de işte ona benzer başka bir makine var. İkisini de çalıştıralım. Merhaba, şu anda sesimi Boya'nın M1 Pro modelinden duyuyorsunuz. Çevreden ses geliyor olabilir. Önemli değil. Bakalım sesimiz bu mikrofonla nasıl kaydoluyor. Şimdi eksi 10 desibele getiriyorum. Muhtemelen sesim biraz daha az gelecek ama bakalım bu da aynı oranda kısılacak mı sesi? Merhaba, şu anda sesimi Boya M1 Pro'dan duyuyorsunuz. Bakalım sesim yeterince yüksek geliyor mu? Sesim net geliyor mu? İşi biraz daha geliştirelim. Sesi biraz daha yükseltelim arkadan gelen gürültüyü. Şimdi böyle bir şeye gerek var mı diye soracak olabilirsiniz ama baktınız bulunduğunuz ortamda kayıt yaparken yüksek ses var ve bunun önüne geçemiyorsunuz. İnşaat olabilir, trafik olabilir, yüksek gürültülü makineler olabilir. Belki bir sanayi ortamındasınız, belki yüksek sesli başka bir ortamdasınız. Bakalım o anda, o esnada sesiniz nasıl kaydoluyor? Bakalım bu da bu mikrofonun iyi bir sınavı olacak sanırım. Biraz gürültü olacak. Merhaba, şu anda sesimi Boya M1 Pro modelinden duyuyorsunuz. Bahçe çim biçme makinesi eşliğinde. Ses böyle. Şimdi eksi 10 desibele getirdiğimde sesin nasıl olduğuna göz atalım isterseniz. Merhaba, şu anda sesimi Boya M1 Pro modelinden duyuyorsunuz. Çim biçme makinesinin eşliğinde yüksek bir gürültü var. Sesin nasıl geldiğini bilmiyorum. Hep beraber bakacağız. Şu anda sesimi Boya M1 Pro üzerinden duyuyorsunuz. Dış ortamdayız. Çevrede işte kuş, kedi, köpek sesleri var. Diyelim yanınızda bir konuğunuz var. Dış ortamdasınız. Yaka mikrofonuna ihtiyacınız var. İllaki var. Podcast üretimlerinde de sesinizi karşıya en net şekilde, en berrak, en pürüzsüz şekilde iletmek sizin içeriğinize daha çok odaklanılmasını sağlıyor muhakkak. Bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Herigo'nun Boya M1 Pro modeline aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince size detaylıca ve senaryolar oluşturarak sesi iletmek istedim. Tabii ki amacımız daha sessiz ortamda, daha yüksek ses kalitesiyle ve işimize ve seslerimize odaklanarak kayıt yapmak. Umarım keyif almışsınızdır bu videodan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.